Çık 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 ötsün diye pır pır ederken sallandı. Ellerim bomboş kaldı.
Ne yapıyorsunuz siz baba kız?
Ha?
Ne yapıyorsunuz siz baba kız?
Ona şey söylüyorum. Bir Mini mini bir kuş doğmuştu, pencereme konmuştu.
Mini mini bir kuş oynuyor. Anneciğim.
Aldım onu içeriye. Cik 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 ötsün diye pır pır ederken sallandı. Ellerim bomboş kaldı. Aşkım elini açsana.
Ay kurban olurum.
Kızım elini açsana.
Açmıyor, anneye bakıyor şu anda.
Mini mini bir kuş doğmuştu, pencereme konmuştu.
Peki anne, gel beni kurtar.
Aldım onu içeriye, cik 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 ötsün diye pır pır ederken sallandı. Ellerim bomboş geldi. Hadi kızım.
Kurban olurum.
Babam, babam, babam. Kızım. Mini mini bir kuş doğmuştu, pencereme konmuştu. Aldım onu içeriye. Cik cik ederken şallandı. Ellerim bomboş kaldı.
Anneciğim. Baba sana ne yapıyor?
Pişt, pişt.
Ağla kızım ağla, onun elinden kurtul.
Beni çok seviyor.
Doğru, seni çok seviyor. Orası doğru.
Babacıl olmuş, babacıl olmuş.
Orası doğru yani.
Babacıl olmuş, babacıl.
Ama şu an beni istiyor. Anne beni kurtar diyor.
Piştik, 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 piştik. Piştik, piştik. Ben onunla oyun oynuyorum, sen oynamıyorsun. Piştik, piştik, piştik.
Oynamıyorum.
Babam. Oh.